14 Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son 20 yılda girdiği 15 seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz. Hele hele 14 Mayıs'ın akşamında sevdamız inşallah o gece balkonda gerçekleşecek. Şimdiden hazır mıyız? Görüyorum ki hazırız. Samsun, başımın tacı Samsun, göz aydınlığım Samsun, seni yürekten selamlıyorum Samsun. Milli mücadelenin şehri Samsun'u, Gazi'nin istiklal meşalesini yaktığı Samsun'u, tarımın, sanayinin, turizmin ve sporun şehri Samsun'u bugün bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. Buradan ilçeleriyle, mahalleleriyle, samimi sohbetlerin yapıldığı huzurlu haneleriyle tüm Samsun'a selamlarımı gönderiyorum. Şehre geldiğimiz andan itibaren caddenin sağında solunda, Ya Rabbi, o ne muhteşem bir katılımdı. O muhteşem bir izdihamdı. Bu bir şeyi gösteriyor. Yürüyoruz. 14 Mayıs'a yürüyoruz. Sandıkları patlatmaya yürüyoruz. Samsun buna hazır değil mi? Eyvallah. Zaten şu anda karşımdaki tabloda bunu gösteriyor. Bizi aşkla bağrına basan Samsunlu kardeşlerimin her birine saygılarımı iletiyorum. Sözlerimin hemen başında rengimiz hepimizin rengi diyerek şimdiden Süper Lig'e çıkmayı garantileyen Samsunspor'u, oyuncuları ve teknik ekibiyle birlikte tebrik ediyorum. Futbol kulüplerine sahip çıkan, destekleyen siz Samsunlu kardeşlerimi, Samsunspor taraftarını da kutluyorum.
Ülkemizin tüm liglerinde centilmence mücadele eden tüm kulüplerimize başarılar diliyorum. Bitmedi. Bitmedi. Samsun sadece merhum Yaşar Doğu gibi sırtı yere gelmeyen pehlivanların memleketi değildir. Burası aynı zamanda rahmetli Cemal Safi gibi Samsun aşığı, Samsun'a meftun şairlerin de şehridir. Samsun sevdalısı bir başka şairimiz. Bakın bizim de duygularımıza nasıl tercüman oluyor. Rabbim ne istersen gönlünce versin. Sen ki dünyalara değersin Samsun. İstiklal uğrunda eğilmez başın. Yalnızca Allah'a eğersin Samsun. Milli mücadeleye öncülük eden Samsun inşallah Türkiye yüzyılının da sancaktarı olacaktır. Meydanların dili bize bunu söylüyor. Şu anda karşımdaki tablo bunu söylüyor. Sokaklara koşan on binler bize bunu anlatıyor. Şu anda burada ne kadar insan var biliyor musunuz? Aldığım rakamı söylüyorum. Caddeler hariç 120 bin. Bay Bay Kemal ne haber? Bak, meydan gör. Dün Rize ve Trabzon, bugün Giresun, Ordu ve Samsun bize bunu müjdeliyor. Türkiye iradesine ve geleceğine sahip çıkıyor. Gençlerimiz Türkiye yüzyılı vizyonumuza sahip çıkıyor. Kadınlarımız onlar için yaptıklarımıza ve yapacaklarımıza sahip çıkıyor. Emeklilerimiz kendileri için attığımız samimi adımlara sahip çıkıyor. İşçi kardeşlerimiz haklarını teslim etmek için verdiğimiz mücadeleye sahip çıkıyor. Türküyle, Kürdüyle, Alevisi ve Sünnisiyle milletimizin tamamı bu ülke için kurduğumuz hayallere, belirlediğimiz hedeflere sahip çıkıyor. Cumhur İttifakı olarak oyunları boza boza, zincirleri kıra kıra hep beraber omuz omuza zafere koşuyoruz, zafere. 85 milyon olarak emin adımlarla Türkiye yüzyılına yürüyoruz. Rabbim muhabbetimizi daim eylesin diyorum.
Kardeşlerim, ahde vefanız ve aşkınız için sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi kavlimizi şöyle bir yenileyelim istiyorum. Hazır mıyız? Samsun 14 Mayıs'ta durmak yok, yola devam diyor muyuz? 14 Mayıs'ta doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? 14 Mayıs'ta Türkiye Yüzyılı için hemen şimdi diyor muyuz? 14 Mayıs'ta Samsun'da yeniden tarih yazıyor muyuz? Maşallah. Barakallah. İşte 19 Mayıs'ta Gazi'yi Tütün iskelesinde karşılayan Samsun budur. İşte İstiklal Harbimizin kıvılcımını ateşleyen Samsun budur. İşte 21 yıldır bizlere yoldaşlık yapan Samsun budur. Allah hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, en son 6 ay önce sizlerin misafiri olduğumuzda yatırım bedeli 5 milyar 880 milyon lirayı geçen 244 ayrı projenin resmi açılışını yapmıştık. Şehrimize kazandırdığımız eser ve hizmetlerin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Samsun'la birlikte tüm 81 vilayetimiz için çalışmayı, sizler için koşturmayı sürdürüyoruz. Bizim ne makam, ne koltuk, ne de ünvan gibi bir derdimiz var. Bizim tek amacımız mensubu olmaktan gurur duyduğumuz milletimize layıkıyla hizmet etmektir. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
21 yılı iktidarda olmak üzere 40 yıldır sizlerin huzurundayız. İstanbul'dan başlayarak tüm Türkiye'ye verdiğimiz mücadeleyi sizler çok iyi biliyorsunuz. Son 21 yılda neyi başardıysak el birliği, gönül birliği içinde başardık. 80 yılda yapılamayan eseri 21 senede bu ülkeye beraberce kazandırdık. Hatırlayın, göreve geldiğimizde buradan, Samsun'dan Hopa'ya bu sahil yolunu kim yaptı? Kim yaptı? Bay Bay Kemal, senin böyle bir şeyin var mı ya? Hayatta bunların böyle bir hizmeti var mı? Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük demokrasi ve kalkınma hamlelerini bizimle gerçekleştirdi. Ekonomide milli gelirimizi 238 milyar dolardan 1 trilyon dolar sınırına sizlerin de gayretleriyle beraber getirdik. Asgari ücret neydi biliyor musunuz? 184 lira. Yani 126 dolardan 8500 liraya, yani yaklaşık 440 dolara yine sizlerin desteğiyle biz yükselttik. İhracatımız 36 milyar dolardı. 255 milyara beraber ulaştırdık. Tarımsal milli gelirimizi 37 milyar liradan sizlerin alın teriyle 407 milyar liraya beraber taşıdık. Savunma sanayimizin %80 olan dışa bağımlılığını %20'ye beraber düşürdük. Ücreti ödenmeyince cenazeleri rehin alınan Bay Bay Kemal sayesinde. Ah ah. Ah ah.